Arkadaşlar, Vaillant kombinin bakımını yapacağız. Kombimizin bu plaka şanjörü, plaka şanjörünü sökeceğiz. İlaçla temizleyeceğiz. Bakımını yaparken yanma odası, burası cehennem diyoruz. Cehennem odasını temizleyeceğiz. Daha sonra da fan motorunu, yani cehennem odasında yanan gazı dışarıya atan fan motorunun e, temizliğini yapacağız. Bu fan motorunun görevi içerideki gazı, çiğ gazı dışarıya atmak, dışarıdaki oksijeni içeriye çekme. Da temizlik olması gerekiyor. Bu çünkü dönen bir parça olduğu için içinde tozlar var. Dönmesinde zorlaşıyor. Bazen oluyor ki ses yapıyor. Kombimizin arkasında gerneşme tankı var. Gerneşme tankının gazını kontrol edeceğiz. Temizliyoruz. Şimdi cehennem yanma odası temizlenecek. Şimdi kombinin arkasındaki gerneşme tankının, evet. Şimdi bir bar oldu, tamamlandı arkadaşlar.
Yıkamam lazım. Kırmızılar senin, siyahlar benim. Aa, bir kırmızı daha geçiyor. Sen orada iki benim düşüyor.